Arkadaşlar buyurun mısırı yiyelim. <laughs> Mısırı pişirdim suda. Yaylada hava böyle. Hepinize merhabalar. Sağlıklı günler. Hava çok soğuk. Sisli, çiseli, yağmurlu. Sobamız yanıyor. Mısırlar pişti. Kaç gündür böyle hava. Evet arkadaşlar, eşim palamut yapacak. Öğlene yemeğe, öğle yemeğimiz palamut. Ee, mısır yarmalı fasulye yemeğimiz var. Yaylada hava böyle sisli. <laughs> Palamutumuz burada. Şimdi yaparken sade yapacak onu herhalde, sebzeli değil. Bakın arkadaşlar, taptaze. Gözü canlı canlı. Palamut balığımız böyle pişerken yine size göstereceğim. Bu da yarmalı fasulyemiz. Soğanları tereyağı ve azıcık da iç yağ koyarak kavurdum. Fasulyeleri bu şekilde kestim. Ee, kavrulmuş, fırında kurutulmuş mısır yarmasıyla taneli fasulye böyle koyarak pişirdim. Biz çok seviyoruz acılı. Bir de palamutumuz var. Sobamız yanıyor. Evet, dışarıda hava çok soğuk çünkü yaylada. Sobamız yanıyor. Sedirimizde oturuyoruz. Mısırlarımız pişiyor. Pişti daha doğrusu, yedim. İşte dışarıda da hava böyle. Yayla günlüğüz. Ben hala yayladayım. Yayladan inmeyi de düşünmüyorum. Kar yağsın diye bekliyorum. İlk mevsimin ilk karını burada yaşamak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar balığı bunda pişireceğiz. Bu kiremit. Oluk gibi olan kiremitler vardı eskiden çatılarda. O kiremitten böyle. Bakın.
Bunu ateş yakıp közün içine oturtabiliyoruz. Onun üstüne de ateşi çekiyoruz balığın üstüne. Öyle pişiyor ama şimdi eşim farklı yapacak balığı. Balığı şu anda temizliyor. Eşim bu işlerde başarılıdır. Et, balık, tavuk yemeklerinde. Şimdi bunlar gördüğünüz gibi incir yaprakları. Bunları bunu kiremidin içine serecek galiba. Balığı da bunların üzerine yatıracak. Tekrar üstüne herhalde onlarla kapatacak herhalde diyorum. Çünkü ne yapacağını ben de bilmiyorum. Ben hazırlığını yaptım buraya. İncir yapraklarını koydum. Kiremidini de koydum. Kiremitte palamut yiyeceğiz Allah izin verirse. Ve dışarıda yağmur hızını artırdı. Palamut temizlendi. Kuzine de kiremitte incir yapraklarını sarıp bakalım ne hale gelecek palamut balığı. Yağmur hızını artırdı. Yaylanın soğuğu da seviliyor arkadaşlar. Süper bir hava var. Sis dağılıyor, bazen geliyor ama yarın hava açık diyorlar. Yaylada bizden başka Aysel abla, Naci, Perihanlar var. Dört kişiyiz dağda. Başka kimse, bizim bu tarafta hiç kimse yok. Dağ başındayız. İnşallah kar yağar. <laughs> Mevsimin ilk karını burada geçen sene görmüştüm. Bu sene de görmeyi Allah nasip eder inşallah. Evet, altına incir yaprakları, kuru soğanı halka halka kesti ve palamut üzerine yatırdı kiremitimizin. Şimdi domates, sarımsak herhalde koyacak. Yeşil biber, sarımsak. Şimdi domatesler gelecek. Bakın kiremitte. Evet, domatesler koyuluyor.
Şimdi inci, tuz,
Tuzu biberi olacak.
pul biber de mi koyacaksın? Sonra da böyle kapatılacak üstü incir yaprağıyla yine. Artık bu incir yaprağın fonksiyonu nedir bunu da bilemiyorum. Yanmaması için herhalde kiremitin de e, üzerinin de. Eskiden öyle yaparlardı annelerimiz. Biz de öyle yapıyoruz. Baharatlarını da koyduk. Pul biberini, karabiberini. Şimdi üzerini örteceğiz. Bence, bence azıcık da yağ gezdirelim. Yeterli. Evet, balığımız hazır. Altına tepsi koydum ki fırına suyu akmasın diye. Ama şuralardan ak- ha, akar mı acaba bilemiyorum.
Aksa da sıkılıyor akar.
Kıyılı, kıyılı bu. Bizim burada kıyılı. Tepsi diye bir şey fırına sürüyoruz. Evet, pişti mi de yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, balığımızı alalım. Öf. İncir yaprakları yandı herhalde. O da pişmişti. Dur bakalım. Oo, mis gibi koktu. İncir yaprakların aroması bile ona işledi herhalde. Güzel kokuyor. Evet, şimdi yaprakları açalım. Oh, mis mis. Bakın sarımsaklara. Ay, çok güzel. Of. Arkadaşlar mis gibi. Kiremitte palamut. Afiyetler olsun. Şimdi masaya böyle tepsiyle götüreceğim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, palamutumuz pişti. Şimdi bu resmi oğlumun resmi, ben yapmıştım onu. Kursta tabii ki öğretmenimle birlikte, ben kendi başıma yapamam. <laughs> Meralciğimin eline sağlık. Bir tane de şurada.
Yayla evlerine, yaylada bir kadın elinde orak, sırtında sepeti, evlere, dağlara doğru bakıyor. Hepinize sağlıklı, mutlu günler efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.